İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Avrupa'da güvenlik arayışı hız kazandı. Tarih 4 Nisan 1949'u gösterdiğinde 12 ülkenin imzasıyla Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı NATO kuruldu. İttifakın temel amacı Sovyetler Birliği tehdidine karşı ortak savunma mekanizması kurmaktı. Kurucu üyeler birimiz hepimiz, hepimiz birimiz ilkesinde buluştu. Üyelerden birine yapılacak saldırı tüm ittifaka yapılmış sayılacaktı. Türkiye 18 Şubat 1952'de NATO'ya katılarak ittifakın parçası oldu. Türk bayrağı Brüksel'de göndere çekildi.
Atlantik Antlaşması'nın şimdiye kadar tahakkuk ettirmiş olduğu neticeleri daima daha mükemmelleştireceğiz ve daha genişleteceğiz.
Soğuk Savaş boyunca NATO'nun caydırıcılık rolü arttı. Ancak belki de en büyük sınavlardan birini Rusya-Ukrayna Savaşı'yla verdi. NATO'nun kapısını çalan İsveç ve Finlandiya'nın üyelik sürecinde Türkiye'nin belirleyici rolü dikkat çekti.
NATO'nun ilk 5 ülkesinden bir tanesiyiz. Biz bundan sonra da NATO'daki bu konumumuzu aynen güçlendirerek devam ettiriyoruz. Devam ettireceğiz.
Türkiye, Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere uluslararası krizlerin çözümünde öncü rol oynuyor. Her platformda savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz mesajını veriyor. NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahip olan Türkiye, Avrupa güvenlik mimarisi içinde hayati önem taşıyor.
Türkiye bugün sadece siyasi değil, askeri gücüyle de öne çıkıyor.
The Turkish Defense Industrial Base.
Türk savunma sanayisinin temeli gerçekten çok güçlü. Yüzlerce kuruluş inovasyon tarafında çalışıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın parçası olarak binlerce şirket bulunuyor.
NATO 76. yılında 32 üye ülkeyle yoluna devam ediyor.